Selam arkadaşlar. Şimdi bugün geçen Roblox'ta ya öyle bir şey olmadı da Roblox'ta buluşacağız yani. Şunu yanlış anlamayın. Mal derken İngilizce market <laughs> anlamına geliyor. Ama bir tane daha L koymayı unuttum o yüzden. Şimdi biz Roblox'ta buluşacağız. Yarın olabilir yani. Yani canlı yayın açmayacağım gibi. Açmayacağım. O yüzden yani şey olacak. Neydi o? Şey olacak. Video olacak. Şimdi arkadaşlar buradan bizim pet yerine girelim. İnşallah o kadar alacak param vardır ya. Hayır ya, o kadar param yok bence. Yok. Şimdi arkadaşlar Adopt Me'ye yeni bir şey geldi. Ben de kuşun adını niye market koyuyorsun? <laughs> Şimdi bazılarıyla ben videoyu kapatacağım burada. Yani neyse.